Evet, mikrofon da hazır. Selam dostlar, ne haber? Umarım iyisiniz. Ben de iyiyim, sağ olun. Bugün sizle beraber yazdığı gibi Rouvy'de FTP testi yapacağız. En son MyWatch'ta yapmıştım. Ama size bir önceki incelemede bahsettiğim gibi Rouvy'de burası sanki biraz daha bana gerçekçi geldi, oradaki dirençler. O yüzden FTP testini burada tekrarlamak istiyorum. Siz de katılırsanız, izlerseniz beraber bu testi bitirmeye çalışacağız. Zorlu olacak. Bu arada içinde bulunduğum yer benim, samimi söylemek gerekirse, küçük kapalı balkonum. Ben burayı kendime göre kapatmıştım. Burada gördüğünüz gibi işte bisikletim duruyor. Ondan sonra bakım parçalarım hepsi burada yapıyorum. Tabii trainim de şu an arkamda. Zaten çekimini de burada yapıyorum biliyorsunuz. Rouvy'de burada size göstermişim MyWatch'la beraber. Hemen ufak bir dipnot daha düşeyim. Burası aynı zamanda benim böyle store perdelerle, şöyle belki görüyorsunuz yukarılarda. Bunları yeni taktım kendim. Ufak bir stüdyo haline getirmeye çalışıyorum. Bazen Teknoşelale kanalında veya bu kanalda da olabilir. Çekimlerim burada olursa şaşırmayın. Şimdiden sizinle bu bilgiyi paylaşmış olayım. Bu arada hazırlığım ne? Nabız bandım, havlum, suluğum, fanım bu tarafta. Bandımızı taktık çünkü FTP testi biraz zorlayıcı olacak açıkçası. O yüzden bol bol terleyeceğimizi düşünüyorum. O zaman zaman kaybetmeyin, bir an önce teste geçelim. Hadi. Evet, ben biraz ısındım. Biraz terlemeye başladım. 20 dakikalık FTP testi yapalım. 5 dakika ısınmaymış. Ben gerçi ısınmıştım ama biz yine yapalım. Direkt start workout diyelim. Burada arkadaşlar muhtemelen ERG mod kendine aktif. Bence aktiftir zaten. Çünkü bunun amacı bu. ERG modu olmazsa orada ölçme pek doğru olmayacaktır. Evet. Yine bizim kankalar beraberiz. Gördüğünüz gibi en yukarıda şu anda basmanız gereken watt 105'miş. Ve 4 dakika 50 saniye kalmış pardon. Bu wattta gideceksin diyor. Altta gördüğünüz bu bloklar halindeki şeyler 3 kısımda. İlk kısım 5 dakikalık kısım. 105 wattlık. İkinci kısım göreceğiz. Muhtemelen benim base FTP'me göre alacak orayı. Solda gördüğünüz averajlar, ortalamalar ve maksimumlar. En üstteki kadans, alttaki power, güç yani. En altındaki de nabzınızın ortalamaları ve maksimumlarını gösteriyor. En sağda da altta 40 saniye olmuş başlayalı ve estimated time available, tahmini bitiş zamanı da böyle söylüyor. 29 dakika vesaire diyor. Evet, bir şey atlamayalım. Bir sonraki blok 200 wattmış çünkü sağ üstte bakın görüyorsunuz. 200 watt diyor, bakalım. 20 dakika boyunca basabilecek misin? Göreceğiz. Göreceğiz. Hadi bakalım, ben de merak ediyorum. Neler yapabileceğim burada.
Açıkçası bundan önce biraz sürüş yaptım. Çok kısa da olsa biraz ısınayım diye. Tabii hemen hafiften terledik. Ortamlara bakar mısınız ya? Şunu düşünsenize. İşte zombi zombi sürüş yapıyorsun şu ekranda. Ama karşında kocaman bir 4K TV'm var. Orada tamamen içeri dalarsın. Çok da güzel olur. Bunu yapalım bir gün. Zaman bulursam, ortamı yaratabilirsem bunu da kanala koyacağım. O heyecanı, o güzel bir yaşayalım ya. Ben şimdiye kadar Zwift'te kullandım. Biliyorsunuz 2 sezon falan, 3 sezon aşağı yukarı. Fiyatları çıldırınca alternatif aradık. Maymuş'u bulduk. O da güzeldi antrenman yapmak için. Sürüş yapmak için. En azından boş boş sürmektense ekranda bir şeyler görüyorsun. Ama valla benim kişisel görüşüm, benim bu arkadaşlarla Rouvy ile bir işbirliği falan yok, alakası da yok. Ben sadece size burada aktarmaya çalışıyorum. Şahsen beni bağlar. Ben Rouvy'yi çok beğendim. O yüzden de açıkçası bir ay buna şans verdim. Yapacak bir şey yok. Hem kendim için hem sizin için. Bu arada 20 saniyemiz kalmış. Evet, 5 saniye sonra başlıyor. 20 dakika boyunca çevireceğiz. 2, 1. Hadi bakalım diyor. Maksimum ulaşana kadar diyor. Pedalını bırakma. Benim için bu iyi. Ben varım. Biraz ses yapıyor zincir. Unutmazsam bu sürüşten sonra parafinliyim onu. Epey de parafinlememiştim. Ses yapmaya başlamış. Bakım zamanı gelmiş yani. Hep sürsün nereye kadar. Bu arada ben açıkçası şu sağdaki artıya basarak arkadaki direnci biraz arttırdım. Çünkü 200 Watt'ta hafif geliyor ve ben kadans çevirsem de wattı tutturamıyorum. Çünkü benim FTP'm 210'du. Burada doğru ve yanlış demiyorum. Kendime göre yaptım. Doğrusunu bilen varsa, ki ben bir amatörüm, bunu her zaman söylüyorum, aşağı yazabilir. Evet, kaldı 15 dakika.
Evet, kaldı 12,5. 210 watt yapınca daha bir, nasıl diyeyim, uygun oldu gibi, daha makul gibi geldi bana. 200 watt açıkçası pek zorlamıyordu direnç olarak. Bir görelim bakalım. Sürüş sonunda raporunu nasıl göreceğiz. Kaldı 10 dakika. 7.30'a gelirken artık zorlanmaya başladığını hissediyorsunuz. En azından ben de öyle. Hadi bakalım. Evet, son 5 dakika giderken iyice yorulmaya başladı. Zaten nabızlarını da görüyorsunuz. Şu an 160. Evet, neredeyse 2 dakika kaldı. Epey zorladı ama güzel. Yani çalıştığımı hissediyorum, iyi. Güzel. Son bir dakika. Dayanacağız, hadi. Bakalım ne çıkacak. Son 10 saniye. Biraz bastıralım burada. Evet. Evet, tipi 200 de gördüğünüz gibi. Ona söylesi o. Ben yalancısıyım. Bundan sonra FTP'mizi 200 watt olarak baz alacağız. Rouvy'nin yalancısıyız. Burada soğuyayım. Sonra rapora bakalım bir de. Bakalım. Profil kısmında kendinden wattımızı değiştirmiş mi? Hadi. Ben biraz soğuyayım. Evet. Soğuma kısmımıza bitmek üzere. Şimdi raporu görelim beraber neymiş. Tebrik ediyor bizi. Bu antrenmanı başarılı bitirdim diyor. Evet, bakalım. Eskiden 200 olmuş FTP. Şimdi 200 oldu diyor. Peki biz bunu baz alalım. Hiç karışmaya gerek yok. Bahsettiğim sorumun cevabı burada varmış. Bakın sağında hemen bu tuşu işaretlerseniz profilimdeki FTP'mi güncelle diyorsunuz. Aşağı bakalım. Burada detay görüyorsunuz. Save and Close dediğimizde artık profildeki şeyi değiştim bakalım. Şimdi girdim. Profile tıklıyorum.
Gördüğünüz gibi Functional Threshold Power'ı 200'e çekmiş kendisi. Demek ki çalışmış. Evet, bundan sonra da 200 watt olarak baz alacağız FTP'mizi. Bakalım, belki düşmüştür çünkü bayağıdır Maymuş'tan sonra 1-2 aydır FTP testi yapmıyorduk. Rouvy ile bundan sonra devam arkadaşlar. En azından bir ay daha devam edeceğim. Ara ara böyle enteresan yarış marış bir şey olursa tekrar kanalda yerini alacak. Beğeni atarsanız ve abone olursanız, abone değilseniz çok makbule geçer çünkü kanal için bu büyük bir destek ve açıkçası benim için büyük bir şey oluyor. Evet, güzel bir antrenman oldu. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Öyleyse kendinize iyi bakın dostlarım. Bolca pedal almaya çalışın. Soğuk kış günlerinde eğer imkanınız varsa öyleyse tekrar görüşürüz yeni videolarda. Hadi bakalım.